Evet. Pardon. Ne diyordunuz efendim? Dinliyorum.
Yani hasılı kelam Allah'ın emri, peygamberimizin kavliyle bu kızını Sema'yı oğlumuz Sefer'e istiyoruz.
Biz de bir düşünelim, taşınalım değil mi? Sonuçta evlilik ciddi bir müessese.
<laughs> Tabii tabii.
Ne düşüneceğiz ya? Ver gitsin. Uzatma yani.
Şişt, sen karışma bakayım. Kız evi naz evi demişler. <clears throat> Oğlumuz ne iş yapıyor?
Serbest meslek.
İş adamıyım.
Öyle mi? Hangi sektör?
Güvenlik. Yani önce tabii part time çek senet tahsilatıyla girdik sektöre. Ondan sonra sektörün gerekliliği, bir iki adam yaralama derken içeri girip çıkmalar. Sonra gel zaman git zaman.
Bu tuzlu yala. Tuzlu yala bu.
Tuzlu kahveyi Zülfikar'a mı verdin?
Hangi tuzlu kahve ya?
Neyse efendim. Ne diyordum? Malumunuz kızımız okumuş yazmış. Yurt dışlarında eğitimler görmüş. Şimdi kendisini ne mimarlar ne mühendisler istedi ama biz vermedik. Kendisi bulunması Hint kumaşı gibi bir kız yani.
Öyle.
Şimdi Ayşegül Hanım, orası öyle tabii de kızınızın elinden bugüne kadar bir yoğurt çorbası olsun, bir şey olsun içmişliğimiz yok.
Bir yaprak sarma falan yok yani.
Yani biz de bir yerde risk alıyoruz.
Ayrıca Sefer Bey dedem üstüne başına, kılığına, kıyafetine çok dikkat eden bir beyefendidir.
Tabii. Mesela pantolonda çift ütü izini hiç sevmem.
Tiplere bak sen. Baba Allah aşkına bir şey söyle şunlara ya. Hizmetçi mi oluyor bunlar? Ne bu?
Ama kadın dediğinde biraz elinden iş gelecek tabii.
Hayır tabii canım da yani. <laughs>
Ya baba işte ya, babam ya.
Nasıl ya? Biz size yemek yapmak zorunda mıyız?
Şimdi kardeşim ben de karımın elinden bir tas çorba içmek isterim. Ayıp değil, günah değil. Bizim de bir yerde bir şeklimiz var değil mi?
Ay tamam. Bakarım kitaptan yaparım, internetten bakarım. Allah Allah. Ayrıca yoğurt çorbasında ne var? Yoğurt, su, salça bitti.
Salça? Salça yok mu?
Evet. Sefer kardeşime her gece Çin lokantası gözüktü.
Aynen.
Ay beğenmiyorsunuz ha? Yok size kızımız ya. Vermiyorum kızı. Yok size kızımız. Hadi yürü yallah. Hadi yallah hadi.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Ay baba şunların tipine bak ya.
Aa, başlatmayın. Hadi verin şu yüzükleri çabuk verin hadi. Gelin şöyle yaklaşın yanıma. Bak seveceksiniz birbirinizi. Sonuna kadar koşulsuz. Bırakmayacaksınız. Birinizin dediğini diğeri ikiletmeyecek. Tamam mı? Bak, yoksa bana hesap verirsiniz ha.
Eyvallah baba.
Hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin.
Evet. Çiftimizi piste davet ediyoruz.
Ayşegül.
Hadi hadi hadi.
Hadi dedem, hadi.
Hadi.
Ay Sadrettin. Ya ne güzel dans ediyorlar. Gel gel. Gel biz de dans edelim gel.
Otur sen otur. Biz yarın edeceğiz seninle.
Ya aman üf.